Gece hayatında 17 yıldır gece hayatında müzik yapıyorsun.
21 yıl.
Niye?
21 yıl.
Aa, 4 sene ne çabuk geçti ya. Ben 17.
Yani şöyle söyleyeyim.
yılda geldim. Ben <laughs> 21 yıl.
Ama dilde bazen şu kalabiliyor. 17 yıl boyunca 7 gece sahne yaptım. Son 4 yıldır haftanın 5 gecesi sahne yapıyorum.
17 yıl her gün sahneye çıktı.
Her gece sahne yaptım.
Şimdi de 5 gece çıkıyorsun.
Şimdi pazar pazartesi hariç her gece sahne alıyorum.
Ben az evvel programını söyledi bize de şoktayız yani.
Tabi buradan ben tekrar sahneye sabah
2'de sahnem var abi.
2'de başlıyor, 5-5.30 gibi bitiyor. Artık alıştık, bir nevi aşk doktoru da olduk. Sevgilisine ayrılan bende kızlar geliyor, ağlıyor, ağlıyor. Abi damar oku. Barışan abi halay çek, tesbih oku, oynayalım falan. Bir nevi orası bir şey gibi oluyor.
O dengeyi nasıl kuruyorsun abiler abi? Biri coşmak istiyor, biri...
Ya zaten çok fazla üniversite öğrencisi kardeşlerim var benim dinlemeye gelen. Ha, kafadan zaten 20 kişilik bir kız grubu, kız.
Kız.
<laughs> 20 kişilik bir kız grubu geldiyse belli ki hepsi sevdiği erkekten ayrılmış ağlamaya gelmişler.
<laughs> Kızları bak.
Of.
20.
20 kız tehlike mi yani?
Tabii ya orada oturuyorum zaten bir tane damar patladığın zaman ilk önce bir <clears throat> yapıyor falan. İkinci damar gel hin yapıyor. Üçüncü damar mendiller çıkıyor ağlamaya başlıyorlar. Ondan sonra bu sefer barışıp gelenler var. Barışıp sonra gelenler de şöyle yapıyor. Bak ben senin yüzünden bu adamı dinliyordum ama bak şimdi oynuyorum seninle barıştık diye falan. Böyle enteresan şeyler yaşıyoruz.
Bir kere şey demişsin yani, gece programın 3 bölümden oluşuyormuş. Diction, Action, Maction.
Tabii action, diction, action.
Action, Diction, Maction. Ha ben tam tersi.
Ne o, neye göre ayrılıyor abi action?
Nedir abi Action, Diction, Maction?
Neye göre benim program yani 3 kategoriden oluşuyor. Action hareketli parça. Put your hands up falan dediği zaman kopuyorsun falan. Biz onlara <laughs> tabii tabii.
<laughs> Onları söylüyor musun abi? Put your hands up in the air, put your hands up.
O işin espri tarafı tabii şov amaçlı bazen oluyor.
Yo biz ciddiye aldık, bunu söyleyeceksin abi, buyur.
Her türlü. Put your hands up. Hep beraber.
<laughs>
<laughs> Action orta ritimli parçalar oluyor. İşte tesbih gibi. Diction dedim abi geçmiş olsun.
Öldürüyoruz.
Damar parçaları. Ondan sonra
Damar.
Ölüyoruz değil mi dışında?
damar. Ondan sonra bütün ambulanslar kapıda bekliyor abicim.
Damar orada Allah.
Abi çok güzel bir şey ya.
Ya çok iyi.
Ben gittim dinleme. Sen gidebildin mi? Ben gittim ama çok önceden 17.
Ha gitmedim hiç.
yılıydı işte ben gittim. 4 yıl önce gittim.
10. Kutlamasına gelmiştik
Bir daha gittim.
Ha sen
biz.
17, o yüzden kaldım.
gerçekten izledin mi? Beni niye çağırmıyorsun kardeşim?
Dinledim dedim. Abi sen
Hiç bana söylemedi sana gittin abi.
Buradan gideriz abi hep beraber.
buradan gideriz ya. Aa güzel olur.
Aa çok güzel olur.
Nerede? Ya şimdi söylenemez değil mi şu anda ben?
Evet söylemez ama bize söyler içeride.
Söyleyemem. Evet.
Ben Diction,
Ben bir şey söyleyeyim.
Tamam, içeride anlaşıldı.
Action, Maction hepsine girmek istiyorum bugün.
Ben en azından bir Maction'ı göreyim be.
<laughs>
Dünya güzeli bir Maction'ı görmeyelim mi Maction? Çok istedim.
Albüm çıktı abi de.
Yeni albüm çıktı, 10 gün oldu çıkalı.
10 gün hayırlı olsun.
Hayırlısıyla hala tespihin büyüsü devam ediyor. 3 yıl oldu ama maşallah.
Abi ben bu stüdyoda bu kadar eşlik edilen bir şarkı duymadım daha önce.
Gerçekten. Gerçekten olmadı.
Vallahi.
Gerçekten eşlik edilen bir şarkı duymadım daha önce.
Gerçekten olmadı.
Vallahi.
Gerçekten. Yani
İnanılmaz ya.
Çok güzel. Abi o kim ya?
Abi ne oluyor ya?
Onu çalan.
<laughs>